Oo maşallah maşallah maşallah.
Gel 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 gel. Bak.
Görün görün görün.
Ya bak burada bir tane zeytin olması lazım. Bak bir salkım çıkarmış üzüm gibi ya.
Allah Allah.
Depedeki de öyle. Kum gibi zeytin bunu beslemez ki.
Ne besler besler.
Nereye besleyecek lan?
Dibinden verirsin ya. Video mu çekiyorsun abi?
Depeye nasıl vereyim birader?
Sana veremem. <laughs> O döker belki. Ama yok ya.
He?
Süper süper. Bu sizin şey var ya. Yemin ediyorum.
Ne kullandın Mehmet abi buraya?
Atak. Atak kullandım. Bu ağaç bu zeytini mümkün değil dayamaz vallahi. İmkansız. Ya üzüm salkımı gibi lan bu ne lan? Vay arkadaş hayatımda görmedim. Bak benim altı yedi yüz tane zeytinim var.
Vallahi ben de ilk defa gördüm.
Yemin ediyorum daha böyle bir şey görmedim. Görmedim ya. Böyle bir şey yok ki. Vay arkadaş ya.
Gerçekten öyle.
Maşallah.
Ya bu şimdi üzüm salkımı gibi topla.
Öyle. Öyle işte baksana ya, böyle bir şey mi olur? Böyle bir şey mi olur ya?